Herkese merhaba katiller.
Katiller mi? Nasıl? Arkadaşlar siz katil misiniz? Ha? Ha? Fuse Machine. Hemen Fuse Machine'den çıktım. Aha. You are innocent.
İnternet.
Innocent ne?
İnternet normal.
Normal insanız.
Aha. Ay katil geliyor.
Arkadaşlar Murder Mystery'yi biliyorsunuz. Bu da onun bir farklısı. Murderer Mad bir şey bir şey.
Yerler farklı ve geçişler.
Harita farklı.
Ne? Haritada.
Oğlum niye korkutuyorsun beni?
Yer.
Andaval.
Oo.
Saklanalım buraya.
Aynen.
Aynen şu şekil. Kim bulacak ki beni? Aa, kolum <laughs> gözüküyor.
Diğer dolaba saklan.
Aa, öldürdü birini. Bak tam şurada, bir dakika, şurayı kapatayım. <laughs> Bak şurada geberdi biri. Ay!
<laughs>
Birini daha öldürdü. Kan sesi geldi. Beni bulamazsın ki.
Kolum gözük.
Gitti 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 gitti.
Ya arkadaşlar sanki gerçekten geldi gibi.
You can't find me. Beni bulamazsın dedim.
Ne yazdım?
Bir de Türkçe yazalım.
Beni bulamazsın. Yine yazıları gözüküyor kafadan.
Aa, niye söylemiyorsun? <laughs> Hiç aklıma gelmedi. Kafamdan yazılarım gözüküyor arkadaşlar. Bir süre boyunca.
Hala gözüküyor.
Aha. Aha, birini daha öldürdü. Oo, korkuyorum. Anne.
Bir baksana odada birisi var mı?
Şu an gözükmüyor. Okey. Tamam, geçti.
Azam.
<laughs> Innocent Victory. Ya yaptık bu sporu be kardeşim. Saklanarak kazandı. <laughs> Ay.
Hadi inşallah keklik yenilmiş, keri kazanmış.
Biz kazandık kızım, ne keriz.
Keklik.
Carry on my way. Aha, ne oldu kız?
Bak bu katildi.
Fuse Machine. Aha.
Silahçı.
Yeni map başlıyor.
Hadi.
Ya. <laughs>
Minecraft'te.
Ya dur nereye gidip saklanalım?
Herkes burada abi kaç. Aha yine. Bu orası çok büyük yalnız.
Oha.
Oy.
Çüş.
<laughs>
Oğlum sen bizi nereye götürüyorsun? La oğlum kayboldu. La oğlum yukarı gidiyorsun. Ha, yukarı gidiyorsun.
Yine.
Oy.
<laughs>
Senin babanın ocağı söner, korktum. Oy oğlum oğlum. Anam babam siz beni niye bırak? Oğlum. Oğlum.
Oy kaç.
Katil geliyor. Katil geliyor. Sus sus geliyor.
Arkada. Kılında, kılında, kılında.
Geliyor geliyor geliyor.
Kılında. Sen nesin? Oha.
Öldük ki.
Hayır.
Ya şerefsize takıldım ama ben önümdeki adama takıldım.
Ya adam oraya saklandı yalnız.
<laughs>
Orada duşa saklandı.
Takıldım ben ona. Takılmasam geçip gidecektim. Neyse arkadaşlar, <laughs> çok güzeldi de. Korktum bir tık kanks. Ya ben next
Ay, yine o harita gelirsen yine oraya gidelim, bir inceleyelim orayı.
sanmıyorum aynı harita geleceğini ya.
Acaba harita seçiliyor mudur? Bir baksana, bir yerlerde bir yer var mı, gidecek bir yer.
Inventory.
Orası var, bir de o yer var.
Aa.
Ne?
Popişime şey taktım.
Ne? Kedi.
Fuse machine.
Kedi tak.
Taktım zaten.
Çok tatlı.
Ha, harita buradan seçiliyor aşko. Askim.
Okey.
Asla bulamazsın. Çocuk bizi bulamadı ya.
İkizi şey olmuş.
Şimdi map oylamasından bakalım bakalım.
Hangi harita?
Aynı harita gelsin ya. Ben aynı haritada oynamak istiyorum.
Aynen, ben oraya gitmek istiyorum. Bir gel bakalım.
Loading map diyor. Loading map diyor. Aa yo, bize sormuyor. Kendisi atıyor.
Aa, oley.
Farklı bir harita.
Burada illa yine var.
Ya. Aha. <laughs> Çok güzel.
Bir baksana şimdi. Aa, zıpladığında toplar havaya kalkıyor.
Şş, saklandım saklandım. Şşş.
Zıpla bir. Bak toplar kalkıyor.
Tam Zeynep yani mantıklı olarak.
Aç bir içine girsene.
Dur çıkalım kaçalım. Herkes orayı gördü artık, herkes orayı biliyor. Altınları nasıl toplayacağız?
Biliyorum herhalde üstüne basıyorsun.
Ha.
Üstüne basılı tutacaksın. Geliyor.
Ha.
6, 8, 10, 10.
Topla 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 topla.
Hepsini aldım.
Ah geldi. Katilin katil olduğunu nereden anlıyor Zeyno?
Hiçbir şekilde bıçağını çıkarmadan anlayamıyoruz.
Nasıl? Ciddi misin?
Vallahi.
Sanırım o katil.
Burası Freddy yer.
Orada olabilir katil, kaçalım.
Fark ettin mi? Burası Freddy'nin olduğu yer yalnız. Aa. Avi. Harbiden Freddy'nin olduğu yer. Ama bak dedim ben sana, Freddy'nin olduğu yer burası.
E biz ilk başta da burada oynadık zaten. Hatta bunun içine saklandık Zeyno'şum. <laughs>
Ana. Hayır, farklıydı bizimki.
Buydu bir tanem.
Emin misin?
Evet, hatta adam şurada ölmüştü. Şurada. Aha birini öldürdü.
Sesi mi geliyor?
Aa!
<gasps>
Ulan oğlum buraya girmiyor. Ha kazandık bu.
Oley!
Ulan oğlum tam yakalanıydık ya.
Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Freddy'nin Yer geldi.
Az daha yakalanıyorduk arkadaşlar. Muhammed Sefa'ymış.
Muhammed.
Ya ben de bıçak istiyorum. Ben de adamları doğramak istiyorum.
Pık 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 yapacağız.
Aynen, ben de öyle yapmak istiyorum. Bana niye hep insan veriyor?
İstiyoruz ama.
İstiyorum.
Ya seni konuşmanı.
İstiyorum.
Kim seni?
Gene innocent oldum.
Ya İnkon içine boşlayacağım seni. Ama en büyük. Ben sana en büyük dedim ben. Oy.
Birader bekle. Şu goldları dızlayıp geliyorum. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Aha, biri birine ateş etti.
Piştin mi?
Bıçak sesi duyuyorum bir tane. Buradan güzel, burada ne kadar altın varmış. Felaket altın.
Baksana 120 120'lerdesin.
140'tayım.
140, 150, 160.
Felaket altın bastı ha burası. Üf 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 üf.
Vallahi
Fel fena fel fena.
dörder dörder gidiyor sanırsam.
Meaş. Evet, dörder dörder gidiyor. Hah, bitirdim. Öldük.
Katil.
Öldük.
Ölmedik. Girsene ola.
Girmiyor ki. Girse gireceğim zaten. Girmiyor.
Ya oh.
Girmiyor ki, girse gireceğim. Girmiyor.
Niye çıkmadın?
Çık, önümü kapattı Zeynep, nasıl çıkayım? Bir sen akıllısın zaten.
Ha. Ne bileyim ben önünü kapattığını. Nefret ettim ya.
Neyse, bir de altınla ne yapacağız şimdi? Altınla ne yapabiliyoruz?
Bilmem.
Aa, şunu yapabilseydik şey yapabiliyormuşuz.
Ama 500.
Evet, 500 coin istiyor. Bu da 500 istiyor. Bıçak veriyor. Bu ne veriyor? Silah veriyor. Bunu da 500 lazım.
Alır.
Biraz daha coin kasıp 500'lük alabiliriz. Ne diyor?
Bin tane şeyimiz olduğu zaman yaparız.
Ben buraya niye giremiyorum ya? Ben girmek istedim buraya.
Ya seni yiyeyim ama ben çok tatlısın.
Eyvallah.
Öldürünce hiç tatlı olur.
<laughs> Oha.
Oh my god.
Yani madem bu <laughs> kapının içinden geçebiliyorsam niye kapı var? Oha, katil herkesi öldürmüş. Adam can çekişiyor. <laughs>
Acaba numara mı yapıyor?
Helal lan sana çocuk. Herkesi öldürmüş. Herkesi.
Biz kendimizi de öldürürüz.
Ben bir katil olsam. Bir katil olsak.
Herkesi tekte öldürürüz. Bir saniyede.
Biliyorsun biz usta usta bir oyuncuyuz. Herkesi mahvederiz de.
Yaparız bu oyunu. Yine aynı.
Innocent olacağım yine, aynen öyle. Ya artık başka bir şey beklemiyorum. Kapattım kapıyı. Kapattım kapıyı.
Dolaba saklan.
Ha, bitti bizim oyun. Beni kimse Beni kralı da gelse burada yakalayamaz arkadaşlar.
Öyle deme.
Beni kralı da gelse. Aha, bir kapıyı açmış. Hangi hain benim kapattığım kapıyı açabiliyor? Hangi...
Ya kalk gezelim biraz, bize aksiyon lazım ya.
Kim katil?
Kim katil? Evet arkadaşlar.
Katilden kaçıyoruz ama katil biziz.
Zaten biz değiliz ki.
Şşş. Geldi. Buradan geliyor ses.
Abi ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız?
Kendimizi katil diye yazacağız.
Nasıl?
Herkes bizden uzak duracak. Kimse bize yaklaşamayacak.
Ne alaka şu an?
Hiç kimse yaklaşamayacak bizim katil olduğumuzu öğrenince.
Yani.
Kendimizi ben katilim yaz.
Elimize ne geçecek?
Hayvanı değişmiş.
Öyle yo, sadece karanlık değil. Biz öyle bir şey yapınca elimize ne geçecek Zeynoş?
Kimse bizim yanımıza yaklaşmayacak.
Yaklaştıklarında ne oluyor?
Cihan abi katil olduklarına şüpheleniyoruz.
Oo.
O adamın katil olmasına kaldı. Ya niye sen bununla tek kaldın? Niye?
Yok, katil burada değil, katil dışarıda.
Adam da ondan kaçıyor.
<laughs> Oo, kazandık. Tam arkamdaydı, tam arkamdaydı. Bıçak sallıyordu.
Gerçekten.
Evet. Son anda, son anda. Wow. Intermission.
Bir kere de katil olalım Allah'ını severseniz ya.
Yalan dolan Inter Milan. Lütfen katil olayım, lütfen. Ben de katil ol.
Öyle yaparsan gelmez. Biraz ağır konuşacaksın.
Katil olayım lan. Beni katil yapacaksın beni lan.
Katil yap. Katil yap dedik seni. Ay en büyük ama. Eve bayıldım ben.
Bayıldım.
Ellerinden öperim.
Giving weapons.
Oh.
Nereye saklanalım? Dolapların içine giremiyoruz mu? Şu dolabın içine girsek.
Ona girersin.
<laughs> Aha, silah sesi.
İyi.
Şöyle dursak hiçbir şey göremiyorum ki abi.
Aynen bize aksiyon lazım.
Herkes burada babuş.
Şşş.
Heh.
Bak bak. Gizlice <laughs> bakıyor.
<laughs>
Acaba kimi öldürsem? Hepsini bir anda mı öldürsem?
Katil mi o?
Bilmiyorum. Öyle gizlice durduğuna göre. Dedi ki ben tek olan birisinin yanına gidip şöyle
Wow, adam herkesi öldürdü.
Yani biz kendi... Abi sen bırak beni.
Şşş. Herkes öldürdü adam, herkesi. Şerefsizler. Bak hala şuradalar, savaşıyorlar, gördünüz mü?
Göremiyor muyuz? Duvardan gel.
Ya işte <laughs> gelecek.
Oy geliyor. Tamam korkma. <laughs> Altın olacak cesaret.
Alırım, niye almayayım anam? Şıkır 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 gelsin altıncıklar. Şıkır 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 gitsin altıncıklar.
Bu arada Pet de yardım ediyor sanırım. Ya gidelim ya ne olur. Oo gitsin altınlara. Bak onlardaki altınlar var. Ay abi ya da çok güzel.
Şş, dur, dur. Biz önce bir dızlayalım. Önce bir...
Birisi geldi an kaçıyoruz, okey.
Zaten öyle okey. Şöyle görüşte kalsın.
Pet'in tipine bak.
Uy senin gözünü yiyelim. Gelin gözünü yiyelim.
Allah'ım tövbe.
Oo korktum. Aha.
Şerif koru bizi.
Arabanın rengi değişmiş.
Yine aynı yer geldi ama araba farklı.
Aa, gördün mü adamı? Katil bana baktı.
Oy.
Oo.
500'e yaklaştık yani. Bak.
5 dolar da bir tane şey açalım ya. Neydi onun adı?
Kutu.
Kutu açalım yahu.
Bıçak mı alacaksın, silah mı alacaksın yoksa şey pet mi alacaksın?
Sence ne alalım?
Kılıç.
Tamam kılıç açarız da kılıç açmamızın hiçbir anlamı yok ki, var mı?
Var. Bak şu an bizim bıçağımız normal bıçak. Yeni bıçak gelecek bize.
He. Anladım kanks.
Aa 500'ü geçtim.
Aha kazandık. Yes.
Bari onu alalım. İyi.
Zeynep el sıkışıyoruz arkadaşlar.
Güzeldi.
<laughs>
Güzel. Aa!
Zeynep'in eline ısırdım.
Bu arada arkadaş artık <laughs> alıştığımdan dolayı hiçbir şey demiyorum.
Bıçak mı istedin sen şimdi?
Şimdi değil. Bir paramız 1000 olsun. Evet. Oy.
Sulu bıçak açtık arkadaşlar. Artık sulu bıçağımız var.
Ya ikide bir aynı yer geliyor.
Ya ben artık innocent olmak istemiyorum.
Ya ama sen çok tatlısın.
Ya ben artık...
Gideceğim oyuna söyleyeceğim seni bu tatlılığından.
Tamam kız sus.
Ama çok tatlı.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Abi şu paramıza bak.
Dur para kasıyorum ki. Yaratık bizi yakalamadan önce paramız olsun. Aç. <laughs> Gelme.
Burada orası erkekler tuvaletiydi.
Ya ne olmuş, ben de erkeğim.
Aha.
Sen gerçekten erkek değilsin.
Ya, değil miyim? Bir şu sakala bak Yusuf.
Oyunda değilsin, oyunda.
Oyunda sensin o. Ben değilim.
Tamam işte ben olduğumdan dolayı kızlara gir.
Tamam kız konuşma. Zırta bas.
Ne haber kız?
Hadi ben bir şey olayım ya.
Hadi git yap.
Neydi onun adı?
Murder.
Murderer olmak istiyorum. Katil olmak istiyorum.
Hey ama sana bu tatlılıkla katil yakışmaz. Ben seni katil olduğu zaman o sesini göreceğim.
Oğlum sen ne diyorsun? Vay korktum anam babam. Vay babanın ocağı söne.
Ay!
Uy.
Altıma yapacağım.
Kabo. Hemen buraya saklanak. Kendimize anam babam. Oh, borunun içinde gezeriz.
Oha bu.
Borudan çıkarız. Herkesi görürüz. Herkes burada. Teşrif etmişler. Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba. Anam babam. Sen hoş gelmişsin. Aha.
Hoş gelmişsindir.
Şunu biraz pakkış edek kendimize. Ananı.
Uy.
Anam babam. Anam bacım. Sen beni korkuttun. Ay!
Ay, çok iyi.
<laughs>
Katil bu.
Oh!
<laughs> Ne oldu? <laughs> Niye?
Korktum. Ne bileyim.
Ses mi geldi?
Evet, çık istiyor. Ama ben oradan geçip gidecekti sandım.
Duydum duydum.
O yüzden hareket etmedim arkadaşlar.
Ben
Geçip gitmedi. 3 kişi kalmış. Yani ikisi de normal insan.
bir de Şerif, biri
Oha, bıçağı bırakıyor elinden, insanlar onun katil olduğunu anlamasın.
ben de öyle yapıyorum.
Sen çok zekisin o zaman. Ya da ben çok malım bilmiyorum. <laughs>
Ne yapacağım biliyor musun? Bir herkes böyle bir yere toplanacak. Fıkış yapacağım.
Aha, katil kazandı.
Yeah! İkinci katil de kazandı. Biz de katil olup kazanacağız.
Oruç. Oruç.
Oruç
Oruç.
8.
Oruç. Oruç 8.
Medragon 0.
<laughs>
O kaybetti ama 8 IQ'lü. O kazandı ama 0 IQ.
Hadi katil. Ne olur katil.
Katil.
Hadi katil. Ne olur.
Katil.
Ya.
Aa!
<laughs> Sakin ol şampiyon. Ben buradan neden çıkamıyorum? Şampiyon.
Can var.
Az önceki çıktı. Yo, az önceki adam çıktı gitti.
Yetti.
Vay anam babam, sen biz katil etmişsin.
Oy yukarı çık. Oy gel bize eve gezek. Boş ver ölmeyi ölmeyi yap. Ev lüks.
Evi gezelim diye ölürsek bir daha evi gezemeyiz.
Yok yok. Aha.
Anam babam ben nereye girmişim böyle anam babam.
Azam oldu.
Anam babam ben nereye gidiyorum böyle? Anam babam şömineden aşağı düşmüşüm.
Ba, ulu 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 benden uzak dur.
Ya. Ola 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 ola.
Git belanı benden, git belanı benden bulma. Seni var ya o jacuzziyi, of duş.
<laughs>
Duş. Duş. <laughs> Belani
Hadi ya oraya git.
katil bu arada.
Aynen. Aynen kanks.
Kanks.
Aynen kanks.
Görüşürüz kanks. Kaçıyorum ben.
Kanka aç kapıyı. Yukarı çıksana, oradaki şeyi al.
Onunu satayım katil. Katil oymuş. Katil oymuş. Açılmıyor.
O odaya geri git. Oradaki şeyi al, çok merak ettim.
Biz burada sıkıştık.
Sıkışmadık. Orası var. Katil aşağı katta zaten.
Bir tek ben kaldım muhtemelen.
Hoş la bu.
Nereden bulacağım? Nasıl bulacağım? Aha geldi.
Öyle. İnşallah.
Ölmeyiz ya. Kardeş beni salacaksın. Kardeş beni salacaksın. Kardeş.
Oy çok iyi yaptık.
Kardeş. Beni salmıyorsun.
<laughs>
Kardeş babanın ocağı söne kardeş. Kardeş.
Yürü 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 abi.
Kardeş.
Hayır o aşağıda gelmesin. Hayır orada aşağıda bekle.
Kardeş.
<laughs> Ya beni nasıl bastırdın?
Kardeş korkuyorum.
<laughs> Diğer odaya girdi.
Dur dur dur. Sessiz sessiz. Sessiz. Gerildim gerildim.
Dolabın arkasına gir.
Şşş. Gerilmiyor ki. Görür orada bizi.
Girilir.
Görür orada bizi.
Dolabın arkasına.
Bir tek biz kaldık, sus.
Dolabın içine gir.
Dur dur. Şu an haberi yok burada olduğumdan. Geziyor öyle. Eşek eşek.
Dolabın içine gir. Mantıklı bak. Dolabın içine gir. Çok.
Dur, gerginim şu an. Gerildim. Korkuyorum. Oğlum süresi ne zaman bitiyor bunun? Bitsin hadi.
Şuraya yok. Abi saklan işte, bir yere git. Bu odada saklan.
Ayak sesimizi duyacak Zeynoş'um.
Geri. Ben çok korkuyorum.
<laughs> Çok kötü bir yere saklandık ama. Denedik şansımızı. Şuradan gelecek.
Orada gelirse ne yapacağız?
Hiçbir şey <laughs> yakalanacağız.
Lütfen gelme.
Hadi oğlum süre niye bitmiyor burada?
Kazandım. Son anda kazandım. Son anda kazandım. Son anda kazandım. <laughs> Son anda kazandım. Yes be. Harika bitirdik.
Yes.
Harika bitirdik.
Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Ama katil olamadık. Ama yine de çok güzeldi. Bir kere kazanmayı başardık. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.